Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah arkadaşlar. Bugün sizlerin karşısında arkadaşlar. Puan toplayıp ödüller kazanmak için helikopter, tren ve uçaklar gönder demiş. Bu bizim için baya güzel oldu. Ona gerek yok. Şu trenlerdeki malzemeleri bir toplayalım. Sen bir bekle. Evet, burada inşallah inşa bitirebileceğim bir şey vardır ya. Ay yeter ama ya. Daha kaç tane tren göndereyim ben sana ya? Ben sana daha kaç... Oo, bir sürü hediye gönderen olmuş. Abi ne diyorsun? Çok teşekkür ederim. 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 Allah razı olsun. Burada bir mektubumuz var. Teşekkür ederim. Umarım en kısa zamanda sana yardımım dokunur yazmış. Teşekkürler Başkan şehri Nada. Çok teşekkür ederim sana Nada. Bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bunu da aldık. Şimdi burada bize ne demişti? Puan toplayıp ödüller kazanmak için helikopter, tren ve uçaklar gönder demiş. Tamam, şimdi biz buradan malzemelerimizi toplayalım arkadaşlar. Şöyle gel bakayım. Şunları da alayım. Alan genişletmiştik arkadaşlar, farkındaysanız. O alanları da hallettik. Şimdi buradan 3 tane de yerimiz var. Onları da toplayalım. Burada bir tane ondan sonra şurada birisi yardım istediği zaman yardım etmeyi seviyorum arkadaşlar. Şimdi ben sana göndereceğim, merak etme. Şimdi sen bizden ne istemişsin? Mısır, iki tane mısıra mı ihtiyacımız var? Mısır burada satılıyor mu? Maalesef burada satılmıyor. Satılıyor, nasıl satılmıyor? 74 liraya aldım şöyle. Birinci trenimizi aldık arkadaşlar. Birinci trenimiz şu anda Singapur diye bir yere gitti. Nere olduğunu inanın ben de bilmiyorum. Kurabiye isteyen varmış. Kurabiye satılıyor mu ağam? Kurabiye, kurabiye. Kurabiye satılmıyor galiba. Şimdi buradan bir tane tek tereyağı isteyen var. Tereyağı alabilme şansım yok. Tereyağı inşa etme şansım var. Tereyağı şu anda bir saatlik zamanı varmış. Bizim için fazla. Sipariş, şuradan çilek isteyen var. Hemen şuraya çileği koyuyorum arkadaşlar. Şöyle 5 tane. Ondan sonra arkadaşlarım, şimdi ne yapacağız biliyor musunuz mu? Dur bakayım.
Bunun siparişi az olan var mı içinizde? 2 tane keke ihtiyacı varmış. Şöyle sana 2 tane kek yolladım. Onlar birazdan hazır olur dostum. Bunun 2 tane kek acaba burada satılmıyor mu? Çık şuradan. 2 tane kek şu anda 79 liraya satılıyor ama şu an alabilecek param maalesef yok. Evet, o zaman ne yapalım? Burada bir şeyler satabiliriz isterseniz. Mesela ne satabilir miyim? Kurabiye mi yapmak zorundayım şu anda? Hemen şuraya buğdayı ekiyorum abi. Şu buğdaylar yerine geldiği zaman kurabiyeleri koyarım. Kurabiyeler şu anda dakikası toplam 14, 28, 36 dakika arkadaşlar. 36 dakika bekleyeceğiz maalesef. Bir trenimizi gönderdik. Şu an 2 seviyeye geçmişik. Büyük ödül 200 TL'ymiş. Of, çok güzel oldu. Şimdi arkadaşlarım, bizden yardım isteyen var mı? Bizden yardım isteyen varsa yardım edelim. İkelant'ın yardıma ihtiyacı varmış. Hemen gidelim oraya. Bizden bakalım ne yardım istiyor acaba? Bizden çorba yardım istemiş. 4 tane çorba istemiş. Eğer kimse yardım etmezse hemen şey yapıp sana göndereceğim. Bunun şehrine bir bakalım. Bu arkadaşımız şehri 130 kişilikmiş arkadaşlar. 130 kişilik bir aile şu anda. Evet, şimdi bu arkadaşa bir tane can gönderelim. Bu arkadaşa da bir tane gönderelim. Şu an yardıma ihtiyacı olan yok mu arkadaş bu? Bu arkadaşın yardıma ihtiyacı varmış. Bakalım hemen. Bizden var mı bir şey, yardım edecek bir şey? Bir tane kek istemiş. Sana yardım ettim. Bu arada. Hadi hayırlı olsun. Senin şehrini de şöyle beğenelim abi. Sen bize bir para yardım edebilir misin acaba? Hediye var mı? Hediye de yok maalesef. Sağlık olsun. Sağlık olsun. Güzel bir şehrin var. Devam. Çok güzel bir şehre sahipsin. Yardım edenler sadece EBV diye bir arkadaşımız bize yardım etmiş arkadaşlar. Evet. Şimdi maalesef malzemeleri beklemem lazım. Şöyle yumurtalarımızı halledelim. Şuradan tavuklarımızı da halledelim.
Bak bu 186 lira veriyor. Bu 254 lira veriyor. 254 VP veriyor aslında. 143 lira veren var. 50, 135, 62, 100, 142, 124. Sen şimdi bir tane yağa mı ihtiyacım var? Yağ alamıyorum değil mi arkadaşım? Yok. Yağ alamıyoruz. O zaman şuradan direkt. Bu ne ya böyle? Ha, tekrar işe almamı istiyor. Aa, bu çok kötü oldu şimdi. Buğdayımızı yaptık arkadaşlar. Şu buğdayları toplayalım. Ondan sonra gelelim buraya. Bir tane daha kurabiye atalım. Şimdi sizlerle beraber ne yapalım acaba arkadaşlar? Onu düşünüyorum bu arada. Ne yapabiliriz sizlerle beraber? Şimdi trenleri tamamlamam için bayağı malzeme isteyen var. Şuradan bize çerez isteyen varmış. Çerez bakalım arkadaşa gönderebilecek miyim? Mısır mı lazım? Tamam, direkt buraya mısır ekiyoruz arkadaşlar. Mısırımızı ektik. Şöyle. Burada evler var. Ev eklemem için maalesef inşaat tamamlamamı istiyor. Trende şu an ne kaldı abi? Buna bir tane yardım isteyelim şimdilik. 2 tane, 3 tane kurabiye ihtiyacımız var. 3 tane kurabiye de şu an benim için kolay. O kurabiyeleri bekleyeceğim arkadaşlar bu arada. 13 saat sonra yarışma bitiyormuş ya. Oynamayacağım ama ya. Vallahi bak canımı sıkıyor. Yemin ederim canımı sıkıyor. Evet, şuraya hemen bir süt ekelim. Havuç isteyen var. Şöyle burada havuç ekelim. Havuçlar da bir yerini bulsun arkadaşlar. Evet. Dur bakalım. Buraya yemini verdik. Burada süte ihtiyacı olanlar var ama sütü biraz bekleyeceksiniz maalesef. Şunu bundan ekelim. Bir tane bundan ekelim. Bu ikisi bana çok yardımcı oluyor çünkü. Onlara gerek duymuyorum şu anda. Biz bir trenimizi yollayalım. 200 TL'ciğimizi de alalım arkadaşlar. Bu arada onu vermesi benim açımdan çok güzel oldu. 2 gün 13 saat var şu anda. Bu treni mutlaka göndermem lazım. 1000 lira para veriyor çünkü. 1000 lira bizim için iyi. Bayağı iyi.
Ha ben size o kadar yardım ediyorum. Hiçbiriniz bana yardım etmiyorsunuz ya. Sana ya şu an ben rafımda yok. Öyle ters şeyler istemişler ki. Bizden çilek isteyen var. Bizde çilek var mı? Yok mu çilek? Çilek yoksa o zaman ne yapalım? Havuç, mısır, çilek. Çileği beklemen lazım ama çilek bayağı pahalı bir yerde. Çilek şu anda 69 liraya var arkadaşlar. Mutlaka onların hepsini satın almam lazım. Çünkü onlar bana bayağı lazım olacak. Ya geliştiremiyorum da ya. Saçmalığa bak. Neyse ekmekleri bekleyelim. Treni yollayalım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ki yapabiliriz. Ekmek gerçekten yok ya. Seni 5 gün işe al, 10 gün işe al. Var. Niye ya? Keşke bedava yapsaydınız şunu. Aa, böyle iş mi olur? Neyse ona da çok ihtiyacım yok zaten. Ben manavdan istediğimi alayım da bana yeter. Şimdi bakalım ne yapalım. Şurada ekmeğimizi zaten hallettik. Şunları halledemiyoruz. İplik lazım. Şurada zaten mısırı halletmişiz. Şurada bir fabrikamız var. Fabrika şu andan bizde 2100 lira para istiyor. 2100 lira biriktirdiğim zaman direkt halledeceğim arkadaşlar, halledeceğim. Şurayı bir böyle tersine alabiliriz. Orayı hareket ettiremiyoruz. Bir saniye. Seni şöyle buraya koyalım. Sen de gel aga. Sen de burada kal. Sizi böyle geriye almak zorundayım çünkü alanı güzelleştirmem lazım şu anda, o yüzden. Buracıkta bekleyeceksiniz. Mısır'ın 30 saniyesi kaldı. Sıra alıp direkt patlayan mısır yapıp siparişi göndermem lazım.
Evet. Hadi bakalım. Son 10 saniye arkadaşlar. 10 saniye bir bekleyelim. Kurabiyeler atmam benim açımdan güzel oldu. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Kurabiye benim açımdan biraz iyi oldu diyebilirim. Evet, şimdi bir mısır daha atabiliriz. Mısırın 60 dakika süresi var arkadaşlar. 130 şeyi az demiş. Hiç umurumda bile değilsin. İnan bana hiç umurumda değilsin. Ben bunu alayım da inşallah bu da benden para istemez. Şu an ben bir siparişe mi ihtiyacım var? Bunu en yakın sana ya bizde yok. Çilek ekiyorum zaten. Bak bunu gönderebilirim mesela. Şu an çileğin ne kadar süresi var? Bayağı var olması lazım hepsinin. 49 dakika mı? Öldürdün bizi sen. Çilek 69 liraya alabiliyorum ama maalesef para yok. Evet. Onlar da sütünü böyle bir alsın abi. Keçiye bir şey verdik mi biz? Keçi vardı burada, keçi. Keçiye bir şey verebilmem için biraz beklemem gerekiyormuş. Sıkıntı yok. 4 dakika havuca kaldı zaten. Başka bize yakın olan var mı? Yani şu an çilek çok yakın. Onda 30 dakikası var. Kötü. Bizde o da var da onu da galiba satın alamıyoruz paradan dolayı, değil mi? Aynen 79 lira diyor. Of ya. Çok kötü oldu bu, biliyor musunuz? Ya bu kadar zorlaştırmayın oyunu kardeşim ya. Ya bu kadar zorlaştırıp yani elinize ne geçiyor ya? Bu kadar zorlaştırıp. Ya onu anlamaya çalışıyorum. Bu kadar oyunu zorlaştırdınız şimdi. Ama bak yemin ederim var ya, bu oyunu bitireceğim arkadaşlar. Bu oyun bitecek yani. Hiçbir şekilde benden kaçamayacak. Benden kaçamaz. Ben şimdi siparişi gönderebilmem için bana ne lazım abi? 79 lira para lazım. O yüzden maalesef ben burada bir şeyleri satıp onu satın almam lazım. O yüzden ne yapacağım arkadaşım? Direkt buraya gireceğim. Bunu satacağım 21 liraya. Böyle 37 lira yaptık mı? Şunu da böyle 7 liraya satacağım. Etti sana 44 lira. Şu ikisini de satacağım. Etti sana 51 lira. Bir şey daha satmam lazım. Şunu da sat.
Etti sana 58 lira. Şuradan da bir 5 tane satalım. Ha, şimdi o kurabiyeyi alabilirim. Bir dakika, ne istemişti? Ha yok, onu alma da. Sana ya. Oo. Ben alıyorum, o daha geri geri gidiyor. O zaman 47 liraya bunu alalım. 47 liraya bunu aldık mı? Şimdi şem almamız lazım. 23 liralık bir şey daha satalım o zaman. Dur bir saniye. Neyi satalım mesela? Domatesleri satalım mı? Al, domatesleri sattım. Direkt al abi onu. Bir şey diyeceğim. Bu sipariş niye hallolmadı? Sipariş niye hallolmadı? Biri bana açıklayabilir mi? Ulan aldım ya, daha ne kadar alayım ben? Şu an bir tane mi ihtiyacımız var? Beklememiz lazım ha ama. Vallahi beklememiz lazım. Allah'tan 2 gün süre vermiş. O 1000 lira para benim için şu an çok önemli. Çileğin 45 dakikası var. Bunda 54 saniyesi kaldı. Bu ne? Havuç mu? Aynen. Ya ikili bir şey satın alsam yaparım da. Bir tane yağ istemiş. Yağ da maalesef dükkanda yok. Yani yanlış görmediysem bakayım. Yok yani, gördüğünüz gibi. Maalesef yok. Şimdi buradan çilekle şey isteyen var. 185 lira mı? Ulan ekmeğe zam mı geldi? Ne oldu anlamadım. İşimiz zor. İş beni zorladı şu an. Şu mısırı halledemiyor muyum ya? Hay kurabiyesine yemin ederim ya. Dur dur. Halledeceğiz. Halledeceğiz arkadaşım, halledeceğiz. Şunları bir toplayalım.
Galiba burada bir şey yapacaktım değil mi ben? Keçiyi koydum arkadaşlar. Bir tanemiz çıktı şu anda. Hemen trene ekleyelim. Bir tanesini yükledim. Ben o kadar yardım ediyorum. İnsanlar bana yardım etmiyor ya. Evet. Şu an iki tane kurabiye ihtiyacımız var. Buradan kurabiye satın alamıyorum zaten. Bu niye gitti abi ya? Üf. Ben tekrar işe almak ne? Seni ben ne ara kovdum? Bir saniye, bağlantı niye koptu? Tamam. Bağlantı koptu da bir anda geldi bir daha. Kurabiyelerin şu anda 14 dakikası daha var arkadaşlar. Arkadaşlar şu anlık video bu kadar. Gelecek videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. İzleyici çok sağ ol kanka. Görüşürüz. Bay bay.